Şş, telefonu ver.
Gelmek üzereyiz.
Takip edilmediniz değil mi?
Hayır, seni alıp çıkacağız. Şu an için her şey temiz.
Vallahi bu sefer teşkilatı çok pis oyuna getirdim galiba.
Altay, ne durumdasın?
Bir sonraki adımı bekliyorum.
Ekip harekete geçti.
Anlaşıldı.
İn aşağı, in, in, in. İn aşağı. Kimse silah dokunmasın, in. İn. İn.
Ne oluyor ya?
Geç. Tut şunu. Yürü. Sakın yanlış bir hareket yapayım deme. Yürü. Geç şöyle. Çıkart üstündekileri. Çıkart.
Ne durumdayız?
Seni alacak araç gelmek üzere.
Söyle acele etsinler.
İçerideki adamı niye öldürmüyoruz?
Becerebilirseniz siz öldürün.
İsteseydim senin yanındayken de sıkabilirdim.
Ha, evet ama bir şekilde beni yanında götürmeyi başarırdı. Vallahi benden uzakta ne yapıyorsanız yapın.
Anladığım kadarıyla bayağı korkuyorsun sen bu Altay'dan.
Hı. Korkusuz arkadaşlara başarılar diliyorum. Hadi göreyim sizi.
Yürüyün.
Hı. Kolay gelsin.
Arayın her yeri. Burada bir yerde olmalı. Kaçacak başka bir yeri kalmadı. Dikkatli olun.
Altay, dayanabilir misin?
Aylardır bu anı bekliyorum ben. Toplarıyla tüfekleriyle gelsinler.
Yine de bir delilik yapmanı istemiyorum.
Burası bende. Siz makiniste odaklanın.
Nerede kaldı bu gerizekalılar? Beni almaya gelecek araç nerede?
Abi yoldalar, şimdi girerler içeri.
Herkesi toplayın. Bu herifi öldüreceksiniz, tamam mı? Dışarı çıkmayacak. Buraya kadar geldim. Bundan sonra da hiçbir şey berbat etmeyeceksiniz. Gerizekalılar. Nerede bu herifler ya? Hadi.
Önüne dön lan. Nereye bakıyorsun?
Yine ne oldu?
Teşkilat, makinisti almak için giden adamlarımızı yakalamış. Kırmızı alarm verdiler.
Ne?
Böyle bir durumda bize haber verebilsinler diye bazı önlemler almıştım. Sinyal geldiğine göre yakalandılar.
Anlamam gerekti.
Neyi efendim?
Aptallar. Biz tuzağa düşürmedik onları. Onlar oynattı bizi parmağında. Kapsül falan değil dertleri, anladın mı? Planımızı çözmüşler. Makiniste bizden biri gibi yaklaşıp amaçları bana ulaşmak. O ahmak da onlara inanıp teşkilatı buraya kadar getirecek.
Ne yapmamı istersiniz?
Uçağı hazırlat. Bu işi ya ben temizleyeceğim ya da kaçacağım.
Emredersiniz.
Efendim? Şu anda sana her zamankinden daha çok ihtiyacım var. Hemen depoya gir. Makinisti al. Teşkilat onu kullanarak bana ulaşacak. Hallediyorum.
Hadi hadi hadi. Senin ne işin var burada?
Plan değişti, bin arabaya.
Vallahi bana her türlü olur. Şu elden kurtulayım da.
Burada bitirin işini.
Yuva, beni duyuyor musunuz?
Yuva denemede. Bir sorun mu var?
Makinist, olması gereken yerde değil.
Ne demek olması gereken yerde değil?
İçeriden çatışma sesleri geliyor.
O Altay. Makinistin o noktada sizi bekliyor olması lazımdı.
Negatif. Hedef burada değil. Emriniz nedir?
Altay'a destek olun. Hemen.
Emredersiniz.
Nazlı, bu ihtimale karşı bir hamlemiz var mı?
Var. Bölgede sivil görünümlü personellerimiz mevcut.
Hemen harekete geçsinler. Makinist yaya olarak kaçıyor olabilir.
Orman yolu ve sokakları da taramaya başladık.
Kurt Bey. İyi misiniz?
İyiyim. Eyvallah.
Neslihan, bu gelenler senin sürprizin mi?
Tüm sürprizlerim bu kadar hoşuna gitmeyecek.
Sorun ne?
Makinist. Bizi atlattı. Ama şimdilik.
Geç mi kaldık?
Hayır. Ekip tam zamanında oradaydı. Ama her ne olduysa kaçtı.